كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Allah Celle Celaluhu Kur'an'da uykunun bir istirahat olduğunu bize Furkan suresinde söylüyor. Sizin için geceyi örtü, uykuyu istirahat kılan, gündüzü de dağılıp çalışma zamanı yapan O'dur. Allah Celle Celaluhu. Arkadaşlar gece uyuyacağız, gündüz çalışacağız. Ama uyunacak saatler var, uyunmayacak saatler var. Şimdi onları konuşacağız inşallah. Üç vakit var. Uyunacak saatler, uyunmayacak saatler. Maalesef çoğu Müslüman bunların çoğu fark, ismini bile bilmeyen adamlar var yani. Şimdi üç tane madde sayacağız. Adam diyecek kesin ilk defa duydum. Aa böyle bir şey de mi vardı? Çok. Niye? Çünkü bunlar Müslümanın umurunda değil. Zaten yatıyoruz diyor kardeşim, bir karıştırma ya. Ne güzel uyuyorduk, niye kaldırıyorsun? Anne beş dakika daha. Meşhurdur bizde. Anne beş dakika daha. Ne diyor? Uyumanın mekruh olduğu zamanlar vardır. Gündüzün uyunmaması gereken saatler. Gece harici. Bak üç vakit. İkisinde asla uyunmaz. Bir tanesinde uyunuyor. Bir, gaylule. Geyle. Gaylule. Kaylule değil. Kaylule ayrı, bu gaylule. Nedir o? Sabah namazının girmesiyle başlar. Kerahat vaktinin bitişi olan, yani güneş doğmasına kadar devam eder. Bu saatte uyumak sünnete aykırıdır. Yani üstünüze güneşi doğurmayın diyorlar. Güneş üstünüze doğmasın diyorlar. Bununla alakalı sohbet yaptık. Avrupa'da adamlar beşte kalkıyor, altıda kalkıyor. Niye? Erkenden kalkıyor ki işine gücüne baksın. Bizim Müslümanlar dokuzda kepenkleri zor kaldırıyor. Gözünü zaten zor açıyor. Sabah namazı yok. Erken kalkmak yok. Namaz abdest hak getire. Ondan sonra işlerin bereketi yok. Arkadaş sabah erkenden kalkacaksın ki, namazını kılacaksın ki o güneş sen yatarken, bak bilimsel konuşuyorum. Güneş ışınları, o güneş ışınları var ya, yatan adama uyuduğu zaman temas ettiğince, edince, yani evin içinde de olsa fark etmez. Kapalı alanda olsan da fark etmez. O ışınlar evin içine kadar sirayet ediyor. Ve bilimsel olarak da insanlara zarar veriyor. Bilimsel olarak konuşuyorum. Hani ayet hadisi çok maalesef takmayan adam var bizim memlekette. Maalesef bilimsel olarak da sıkıntı. Daha sonra bak Beyhaki'de geçer. Sabah namazından sonra uyumak rızka manidir.
Sabah namazından sonra uyumak rızka manidir. Ay sonu gelmiyor. Para yetmiyor. Bilmem ne sıkıntın var. Sabah namazından sonra uyuyorsan kusura bakma. Evet. Bak Neml suresi. Meal veriyorum, vaktimiz kısa. İnsan için ancak kendi çalışmasının karşılığı vardır. Allah Celle Celaluhu çalışın diyor bak. Çalışmasının karşılığı. Hem ahiret için hem dünya için bu. Tabii mealleri sadece ahiret için anlamayın. Tefsirine gireceksin arkadaş. Çalışmak insana faydası var. Çalışacaksın, rızkını kazanacaksın, evine götüreceksin helalinden. Ama kardeşim sen sabah güneş doğarken uyuyorsan rızık endişesi yaşarsın. Ay sonu gelmez, ay başı gelmez, ayın ortası gelmez, darlanırsın, sıkıntıya girersin. Ya ne olacak? Arkadaş bir elli borç ver, bir yüz borç ver, iki yüz borç ver. Niye? Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Yetmez. Bir daha söylüyorum. Sabah namazının girmesiyle başlar. Kerahat vaktinin bitişine kadar, yani güneş doğmasına kadar kırk beş dakika sonrasına kadar devam eder. Uyunmaz. Bir. Ama şimdi şöyle bir şey var. Adam diyor ki hemen kardeşler mesaj atıyor. Gece sabaha kadar çalışıyoruz. Ne yapacağız? Bu zarurettir. Zaruret. Sabah namazını kıl. Durabiliyorsan, dayanabiliyorsan biraz dayan. Ama işin ağırdır kardeşim. Hani sabah namazını zaten kılarken bazıları kılarken uyuyor yani. Geçen bizim Tevfik diyor ki namazda uyudum diyor. Dedim Allah. Namazda ya. O <laughs> insan namazda uyur mu müptezel ya? Tövbe estağfurullah. Ondan sonra diyorlar ki niye Tevfik'e sarıyorsun? Lan adam namazda uyur mu ya? <laughs> Neyse <laughs> tövbe estağfurullah. Arkadaşlar gece çalışan adam sabah namazını kılsın sonra yatsın aşağı. Tamam mı inşallah? Ondan sonra ne uykusu var? Feylule uykusu. Feylule. Bu çok acayip bir şey. Ne zaman başlıyor? İkindi namazından sonra başlıyor. Akşam namazına kadar devam ediyor ve insanda sersemlik. Bak Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi var. Çok acayip. Uzun okuyacağım, bir de kısası var. Kim ikinden sonra uyur da aklında bir noksanlık arız olursa kendini kınasın. Ne demek? Kimin başına bir delilik, bir kafadan sıkıntılık, bir hastalık musallat olursa bilsin ki o ikindi namazından sonra uyuduğu içindir. Bak bir, üstsüz yıkanmak. İki, ikindi namazından sonra, ikinden sonra kerahat diyor. Yani güneşin batmasına yakın saatte uyumak. Evet. Uyursan delilik hastalığı musallat olur. Delilik. Ya ben şimdi şöyle söyleyeyim bak. Ee, bir kere maalesef bu hatayı düştüm ama çok yorgundum yani. Artık takatim kalmamıştı.
Arkadaş insan bir kalkıyor. Gerçi yani yaşadığım için anlatıyorum. Yaşamasam nereden bileceğim? Böyle bir değişik hareketler, kafan dönüyor. Ne yapacağını şaşırıyorsun. Böyle agresif oluyorsun insan. Değişik değişik hareketler yapıyor. Gerçekten yani yanımda uyuyanlar da da oluyor. Ya uyarıyorsun kardeşim ya, uyumada sıkıntı var mübarek. Ya uykum var uyum. Bir kalkıyor uykudan adam kafayı yemiş. Gözler buradan buraya bakmış, buradan bu tarafa bakıyor. Yüzü gözü kızarmış, böyle hareketleri değişik değişik tripleri. İnsana delilik veriyor, delilik. Anladık mı arkadaşlar? İkindiden sonra akşam namazına kadar, güneş batana kadar uyunmaz. Ama şeytan var ya, üf, tam o saatte adamı çöküyor. Hele pazar sabahı şimdi sohbete gidiyoruz. Kalkıyoruz mesela beşte altıda. Sabah kalktıktan sonra uyumuyoruz daha. Pazar günü. He, zaten hani çalışmadığımız için de ikinden sonra şeytan bir çöküyor abi. Ha uyuttu ha uyutacak. Ne yapacaksın? Hemen kalkacaksın, bir hareket yapacaksın. Dolaşacaksın, gezeceksin, balkona çık, dışarı çık, elini yıka, yüzünü yıka. Gerekirse soğuk suyla duş al, yıkan bir şey yap. Onu üstünden atman lazım. Önemli. Evet. Ondan sonra üç. Kaylule. Evet arkadaşlar, en sevdiğiniz bu uyku sünnet. Hadi bakalım. Ama ne zaman? Hemen bu zamanı sıkıntılı. Çoğunuz çalışan adamsınız. Maalesef öğlen saatine, yani ne zamana denk geliyor? Kuşluk vaktinde başlıyor. Öğlenden biraz sonraya kadar devam ediyor. Bakın arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam Japonya'da bu var. Avrupa'da birçok, bakın Avrupa diyorum ha. Avrupa'da birçok ülkede öğlen saati koca koca holdingler, fabrikalar öğlen saatinde çalışanlara bir saat uyku müsaadesi veriyor. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Gavur gavur! Diyor ki öğlen bir saat uyuyun. Bilimsel olarak insanı rahatlatıyor. Bilim, onlar tabi hadisten ayetten anlamaz. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bin dört yüz sene önce söylediği şeyler şu anda işte Japon bilim adamı buldu ya, ayakta üşüdüğünde için dedi. Adama Nobel ödülü verdiler. Bak ya hadiste ben keşke ben o hadisi ben söyleseydim. Bana Nobel ödülü verirlerdi. Japonya'da var. Japonya'da onların neye taptığı da belli Japonların. Katalan mıdır, Budist midir, ne ararsan var. Ama adamlar öğlen uyuyor. Avrupa'da, İspanya'da, bir, birkaç ülkede ya öğlen memurlar uyuyor. Niye? Onlara demişler ki öğlen uyuyun faydası var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyordu? Öğlen bir saat iki saat uyuyordu. Sünnettir. Sünnettir ha. Niye? Hadiste geçer. Öğlen uykusu gece uykusuna denktir. Bak gece uykusuna ha. Geceliğin mesela adam sekiz saat uyusa, başka bir adam gündüz iki saat uyusa, o gündüz iki saat uyuyan adamla gece sekiz saat uyuyan adam aynı şekilde uyanıyor. Dinç. Anladık mı? Yani uyanıklık olarak, bilinç olarak aynı şuurda, aynı kafada uyanıyorlar. Niye? Sünnet be kardeşim ya. Allah Celle Celaluhu neyin neye faydası olduğunu bilmiyor mu? E biliyor. Güneş doğarken, güneş batarken uyuma ama öğlen uyuyabilirsin.
Arkadaşlar bak, yani bilimsel olarak da biraz bir şeyler şimdi not aldık buraya. Diyor ki çalışma temposuna katkı sağlamakta ve insanın çalışma enerjisini arttırmaktadır. Öğlen uyumayan da bizimkiler ne yapıyor? Öğlen yemeği zaten yiyor. Namaz zaten kılarsa öp başına koy. Namaz kılan adama diyoruz ha. Namaz kılan adam öğlen namazını yemekten sonra kılabiliyorsa öp başına koy. Araya çünkü iş girdi, patron geldi, müşteri geldi, araya o girdi. Namazda patlıyor. İkindi namazına on dakika kala çıkıyor beyefendi. Öğleni kılıyor. İşte. Arkadaşlar Allah rızası için dikkat edin. <laughs> Gaylule sabah güneş doğarken uyunmuyor. Feylule akşam ikinden sonra başlıyor. Akşam güneş batana kadar uyunmuyor. Sadece kaylule uykusu öğlenleyin kuşluktan sonra başlar. Yani saat atıyorum e, nasıl diyeyim size on ikide uyursun. Öğlen bire ezana kadar. Ezan işte kaçta okunuyor? bire çeyrek kala kalkarsın. İstanbul için konuşuyorum. bire beş kala ezan okunuyor. bire çeyrek kala kalkarsın kardeşim. Ya da öğlen namazını kılarsın birde. bire on geçe, çeyrek geçe namazdan çıkarsın. Yarım saat kırk beş dakika uyu. Al sana dinlenme. Müsaitsen. Müsaitsen yarın bir gün içinde işçiler bana sövmesin lan biz zor çalışıyoruz sen ne uyumasından bahsediyorsun. Ben hadis konuşuyorum kardeşim. İsteyen uyusun, isteyen uyumasın. Ben faydadan bahsediyorum. İnşallah meseleleri anladınız.